Kime versem ya? Bu ablaya mı versem acaba ya?
Başkanım biz alalım, biz alalım.
Ha?
Biz alalım.
Bak oraya gidecek bak, oraya gidecek bak.
Ben, ben alıyorum.
Başkası istiyor ama. Al onu hadi.
Al.
Evde oynarsın.
Al, senin bu.
Al.
Ha.
Aferin.
Biraz zor oldu ama aldım nihayet ya.
Zoru başarmak sizin işiniz başkanım. Sorun yok.
Evet.
Allah'a emanet olun. Allah... Hadi iyi bak kendinize. Sağ olun başkanım. Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam başkanım, hoş geldiniz.
İşler yoğun. He?
Biraz. <laughs> Nasılsınız inşallah?
Bunları açmak, içine girmek, içinden çıkmak.
Bambaşka olaylar.
Zor işler ya.
Şu an çıkamıyorum içinden.
He?
Biliyorsanız yardımcı olursanız. <laughs> Çok
Başkanım olaya bir el atın bize abi.
Bildiğimiz, bildiğimiz her işte yardımcı oluruz ama o değil.
Şarj almıyor başkanım.
E nasıl nasıl çözeceğim?
Elimde patladı bir de. Ben parmak izini düzeltecektim, komple telefonu bozdu.
Güzel bu eczane dükkanları, öyle diyoruz artık yani. İş, işletmeleri çok güzel işletmeler yani. Girince pırıl pırıl görünüyor.
Furkan.
Tanıyorum artık göreli evet, evet, göreli göreli tanıyorum ben.
Takip ediyorum seni.
Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet. Kardeşim kolay gelsin. Nasılsın? Sağ ol. Allah razı olsun. Bu da burada rahat mı?
Sizin mi?
He?
İsmi var mı? İsim koymadım.
Sacide.
Aslında sok sokağın kedisi de işte bizde.
Sadece İstanbul.
Sadece sakin. Her yer.
Bir şey yapalım.
Hadi.
Bir uğramamız lazım.
Hadi.
Buyurun efendim.
Siz aynı renk mi verdiniz? Aa, bu da senin.
He bak. Gofretlerinizi de alın. Al. He.
Ne haber? Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ ol. Allah razı olsun. Bugün evimize çıkışıyoruz, koşturuyoruz.
Allah var etsin.
Nasıl işler?
Hamdolsun. Siz de iyisiniz.
Dükkan kalabalık. Hayırlı günleriniz olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? Gezdiriyorsunuz çocukları. Ha? Hadi Allah'a emanet olun. Bu gigabyte.
Ya çok güzel.
Ama oraya başvurunu yapabilirsin. Tamam, başvurunu yapabilirsin.